Maçtan sonra takım kaptanı Bekir ve Oğuz bizlerle, kaleci mükemmel kurtarışları vardı Oğuz'un. Hikayesi olan bir maç. Anadolu Kartalları'nda oynuyordunuz. Kendi takımınızı kurup geldiniz. Bu maçla ilgili düşüncelerinizi alalım arkadaşlar.
Maç güzel maçtı. Diğer takımla anlaşamadığımız için kendi takımımızı kurmaya karar verdik. Allah'a şükür kazandık, mutluyuz.
Gayet keyifli bir maçtı. Ben bu takıma yeni adapte oldum. Bugün ilk maçımı oynadım. Rakiple sabah bir anlaşılmazlık oldu. Bu takıma geçmek zorunda kaldım. Onların Avrupa hayalleri, Antalya hayalleriyle oynayacağım dedim. Ki iyi oynadığımı da düşünüyorum. İki tarafı da tebrik ediyorum. Gayet keyifli bir maçtı. Teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar. Başarılar dilerim.
Bekir kardeşim bu maçta kilit oyuncuydu. Kaptanımız. İnşallah devamı da gelir. Buradan Oğuzhan Doğru ve Murat Karamazı kardeşime de selamlar iletiyorum. İnşallah başarılarımızın devamı gelir.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bekirlerin